Sağ olun. Sağ olun. Allah.
Bas bırak.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Niye? Ne yaptım ki yine ben?
Düğün tarihini aldın. Arabanı verdin. Daha ne yapacaksın ki? Sen olmasan bu düğün olmazdı.
Bilmem. Sanırım düğünleri seviyorum.
Hasret. Seni çağırıyorlar Hasret. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yo, keyfim yerinde.
Hiç merak etme, çıkar bir yerden.
Kobra, piyanoyu getirdik ama eğer başına bir şey gelirse bütün mahalleyi yakarım vallahi.
Ya tamam, ne olacak be?
Ne piyanosu kız, Kadir kayıp.
Kayıp mı?
Arabada gelirken söyledi bana. Dün gece görmemişler ki Kadir'i. Kendi derdime düştüm. Görüyor musun, çocuğu unuttum. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim. Ya mahalledeki arkadaşları nerede olduğunu biliyordur belki. Ben bir onları bulayım.
Durun lan, koşmayın.
Bir bakıver ya.
Evet, işte nikah şahitleriniz geldi.
Ne oldu kız, ne bu surat?
ya daha da olsun ya.
Kadir kayıp
Kadir kayıp ya.
Allah Allah.
Kayıp mı?
Nerede olacak kız koskoca çocuk?
Ya yüreğimize indiriyor, boğazımıza diziyor. Usandım ben ya.
Allah'ım ya.
Ne oldu?
Kadir kayıp.
Nasıl yani?
Ne bileyim, Kobra ile olduğunu sanıyorduk ama değilmiş. Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok.
E polisi arayalım.
Yok, mahalledeki arkadaşları belki biliyordur, onlara soracağım.
Abi Kadir neredesin be, neredesin?
Aha Kadir.
Aha geldi Kadir.
Allah cezanı.
Lan.
Neredeydin sen?
Ya biraz başım belaya girdi. Murat Hoca yetişti sağ olsun. Bir sorun yok şimdi. Ben bir ablamın yanına gideyim.
Hadi otur.
Ne ya?
Ya sen bırak şimdi Kadir'i.
Neredesin oğlum? Ne oğlum, niye canımızı sıkıyorsun sen bizim ya?
Neredeydin lan? Ha neredeydin cücük? Öldürdün, öldürdün. Şöyle bir gönül rahatlığıyla evlenemeyecek miyim ben ha?
Tamam yapma.
Abla işte yok bir şey.
Gel gel.
Ne yapmış?
Ablan seni gel eşek sıpası.
Büyük bir şey değil. Herkesin yapabileceği bir hata.
Oturalım mı artık?
Hı hı.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Ya sen ne güzel olmuşsun böyle.
Açma lan. Gel. Mıh, mıh.
Kız bunun gelinliğini bulana kadar aklımız
Kobra abi.
Kaybolma bir yere ha.
Tamam tamam.
Hadi.
ayaklarımıza kara sular indi.
Memur geldi kaptan.
Aha nikah memuru geldi.